Bakın bildiğiniz gibi ziyan etmeyeceksiniz. Jüri gelecek. Yani hele fakr zaruret ortamında israf yok.
Evet gençler, biraz kenara
Beni. He, durdursun mu? Cemalettin Bey bakıyor musun şeye, masaya? Var mı?
Gözüktüğü gibi çok zorlandık gerçekten, karnımız da toktu. Ama tabii bu bir eğlence yani.
Sizin desteklerinizle bu yıl gene aynı yarışmalarımız var. Katılımınızlarından dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bu yarışmalara katılan, cesaret gösteren koç güzellik yarışması, kuzu güzellik yarışması, oğlak yeme yarışması, oğlak yakalama yarışması ve peynir tadım yarışmasına katılım gösteren, cesaret gösteren bütün yarışmacıları şimdiden kutluyorum. Burada birinci, ikinci, üçüncü gelmek önemli değil. Bizim için bugün katılım sağlayan bütün yarışmacılarımı kutlarken bizim için hepsi birinci burada. Bizim üyelerimiz bizim başımızın tacı.